Sevgili öğrenciler, üniversitemize ve kütüphanemize hoş geldiniz. Üniversitemiz kütüphanesi, Merkez Kütüphane ve dört şube kütüphaneden oluşmaktadır. Merkez Kütüphanemiz Rektörlük binası ikinci kattadır. Yücetepe Çankaya adresindedir. Beşevler Kampüsü'nde Hukuk Fakültesi Okuma Salonu, Gölbaşı Kampüsü'nde Sanat Tasarım Fakültesi Okuma Salonu, Pursaklar Yerleşkesi'nde İslami İlimler Fakültesi Kütüphanesi ve Polatlı Yerleşkesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi Kütüphanesi öğrencilerin kullanımına açıktır. Hibrit kütüphanemizde sosyal bilimler ve onun alt kollarında elli bine yakın basılı kaynak, altı yüz bine yakın elektronik kaynak öğrencilerin kullanımındadır. Uzaktan erişimle de üniversite dışından da üniversitemiz kütüphanesine erişim mümkündür. Web sayfası üzerinden veri tabanlarını ya da kataloğu ya da e-kitapları tıkladığınızda çıkan ekrana H B V uzantılı mail adresi ve onun şifresini yazmanız uzaktan erişim için yeterlidir. Ayrı bir proxy ayarına gerek bulunmamaktadır. ellinin üzerindeki veri tabanımız öğrencilerin kullanımına açıktır. E-kitapları bilgisayarınıza indirebilir, cep telefonunuza indirebilirsiniz ya da web sayfası üzerinden sayfa sayfa okuyabilirsiniz. Ayrıca kütüphanemizin kataloğunda ödünç verilebilecek kitaplar yer almaktadır. Bunlara ulaşmak için de öğrenci numaranızı kullanmanız yeterlidir. İstek, soru ve önerilerinizi kütüphane et h b v nokta edu nokta t r adresine ilettiğinizde tüm maillere cevap verilmektedir. Kitaplarla, veri tabanlarıyla uzaktan erişimle ilgili herhangi bir sorunla karşılaştığınızda çekinmeden telefonla da arayabilirsiniz. Çağdaş kütüphanecilik anlayışı ile yedi gün yirmi dört saat elektronik kaynaklara ulaşabileceğiniz gibi tüm yeniliklere, gelişmelere açık olarak sizlerden gelen öneri ve fikirlerle kütüphanemizi zenginleştirmek hedefindeyiz. Kütüphanemiz kullanıcı odaklı ve iletişime açık olarak hizmet vermektedir. Hepinizi kütüphanemizi keşfetmeye bekliyoruz. Hepinize eğitim öğretim yılınızda başarılar diliyorum. Kütüphanemizde görüşmek üzere, hepinizi bekliyoruz.